Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Volkswagen Caravelle karşınızdayım. Ama bu Caravelle'in diğer Caravelle'lerden bir farkı var. Hemen şu sol köşeye bakarsanız bu araç dört çarpı dört arkadaşlar. Style paketli, en dolu Caravelle artık bayilere gelmeye başladı. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Style paketi isterseniz iki çeker, isterseniz dört çeker olarak alabiliyorsunuz. Life paket de burada. Daha önce bunun videosunu çekmiştim. Aradaki farklardan da size bahsedeceğim. Life paket yüz elli beygirlik motorla geliyor. Otomatik olarak alıyorsunuz. Manuel seçenek her ikisinde de yok. Burada Style paketi de sadece yüz yetmiş beygirlikle alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun da yüz elli beygirlik seçenek yok. İlk dikkatimizi çeken fark önde tabii ki far grubunda ve logoya doğru uzanan bu krom şeritte. Far grubu demişken tasarım çok şık olmuş. Şöyle biraz daha yakından göstereyim size. Gündüz ledlerinin tasarımı, farın içerisindeki detaylar gayet güzel. I Q Light farlarla beraber geliyor arkadaşlar. Gündüz ledleri sönüyor, yerine sinyaller yanıyor. Bakın bunun içerisinde de kötü hava farı, yani sis farını da şuraya iç tarafa eklemişler. Alt tarafta herhangi bir sis farı görüntüsü yok. Bir de bu krom şerit var. Krom farın içerisine doğru devam ediyor. Bu Life pakette bu yoktu. Burası da eklenmiş ve boydan boya logoya doğru devam ediyor. Ön tasarım birbirinin aynısı arkadaşlar. Motor tabii ki farklı. Onun detayını da videonun sonundaki teknik detaylar bölümünde anlatacağım size. Yavaş yavaş yan tarafa doğru gelelim. Ön park sensörleri tabii ki her iki donanımda da standart olarak geliyor. Burada farklılık alaşımlı jantlar da var. Burada daha farklı, daha şık elmas kesim bir alaşımlı jant var. Aracın üzerinde iki yüz on beş altmış R on yedi ebatında alaşımlı jantlar var. Ön tarafta plastik bir izolasyon malzemesi uygulanmış. Küçük de bir çamurluk için paçalık var burada. Dikkatinizi çeken bir şey tabii ki bu araçta çift kayar kapıyla beraber geliyor. Life paket tek kayar kapıyla geliyordu. Hatta şöyle göstereyim size. Diğer aracı bakın, bunun şoförün arkasında kayar kapı mevcut değil. Jantlar biraz daha farklı. Tek renkli gümüş. Bunda çift renkli olarak yapılmış, aradaki farklardan biri de bu. Ve arka camlar da komple karartmalı olarak yapılmış. Kayar kapıda da yine açılabilir bir bölüm var. Sürgülü kapılarımız elektrikli değil. Normal elle açmamız gerekiyor. Şöyle açılışını göstereyim size. Bunun detayını birazdan arka tarafı bitirince anlatacağım. Kör nokta uyarı sistemi gibi elektronik yardımcıların hepsi bu araçta mevcut ve otonom sürüşte yine Style pakette gelen özelliklerden biri. Arka tasarıma bir bakalım. dört çarpı dört detaylarını göstereceğim. Aracın altını da şurada bijon kapakları bile bakın alüminyum olarak yapılmış ve çok da şık görünüyor. Şu çizgiler güzelmiş. Plastik bir izolasyon malzemesi de yine arka tarafta uygulanmış durumda arkadaşlar. Arka stopları da şöyle bir yakalım. Diğerinden bir farkı yok.
Tamamen Transporter Caravelle ailesine özel bir stop grubu. Biliyorsunuz Ford Otosan fabrikasında Ford Custom'la ortak üretim. Birçok parça ortak kullanılıyor. Motor da yine ortak kullanılan parçalardan biri. Transporter'ın camlı vanı da satışa çıktı. Bayilere geldi ama ben gelene kadar araç satılmış arkadaşlar. Onun için onun videosunu da en yakın araç geldiğinde çekeceğim. Bilginiz olsun. Onun için kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Arka tasarımda diğerinden bir farkı tabii ki dört Motion yazısı, yani dört çarpı dört olarak bu aracı alıyoruz demişken alt tarafa doğru eğileyim ve ben size şu dört çarpı dört aksamı şöyle bir göstereyim. İstenirse iki çeker olarak da satın alabiliyorsunuz. Önden çekişli oluyor. Bakın süspansiyon sistemi, arka bağlantı, güç aktarım, şöyle mekanizmalarını göstereyim ve yedek lastik de gördüğünüz gibi alt tarafa yerleştirilmiş. Aracın arkasında devasa bir alan var. sekiz yüz litrenin üzerinde. Burada herhangi bir pandizot yok. üç üç iki şeklinde bir koltuk sıralaması yapılmış. Burada ileri geri kızaklar yok. Bu koltukları yerinden sökebiliyorsunuz. Hani hareket ettirme şansınız yok farklı bir yere. Şöyle alt tarafı göstereyim bakın. Herhangi bir kızak yok burada. Şuradaki tutamakları çek, komple kilitlerini çıkartıp koltuğu yerinden sökebiliyorsunuz veya şuradaki ipi çekip sırtlığı yatırabiliyorsunuz. Şurada bir aydınlatma var. Bunu ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Onun için de şuradaki tuşa basmanız gerekiyor. Bastınız. Bakın aydınlatmalar yanıyor ve iki tane etrafınızı aydınlatabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir detay olmuş. Sürgülü kapılardan da anahtarsız girişi çalıştırabiliyorsunuz. Demişken en arka tarafa nasıl geçeceksiniz? Sırtlığı isterseniz buradan yatırabiliyorsunuz. Koltuğu komple buradan yatırabiliyorsunuz. Veya ben direkt arkaya geçeceğim diyorsanız bu kolu çektiğinizde bakın yarım pozisyona geliyor. Bu şekilde iniş binişi sağlayabiliyorsunuz. İlk dikkatimi çeken şey bakın şurada Harman Kardon ses sistemiyle beraber geliyor arkadaşlar. Böyle bir araçta Harman Kardon görmek bayağı bir güzel. Hemen şöyle diz mesafesini göstereyim. Koltuklar ileri geri hareket etmediği için buralar sabit. Yani onun için şöyle yeterli bir diz mesafesinde ayarlanmış. beş parmağım kadar bir diz mesafesi var. Baş mesafesini çok anlatmaya gerek yok. Tabii bir ticari araç diyeceğim ama bu araçlar sekiz artı bir koltuk düzeninde olduğu için otomobil ruhsatlı olarak geçiyor. Yani iki yılda bir muayeneye giriyorsunuz ve otomobillerin trafik hızına uyuyorsunuz. Ticariler gibi daha düşük hızda gitmenize gerek yok arkadaşlar. Fiyat bilgisini de paylaşacağım size. Daha önce bir videomda video başında fiyat bilgisi verdim. Ortalama izlenmesi en düşük videom o oldu. Onun için videonun sonuna saklıyorum. Yani böyle e, videoyu izlerseniz daha sonrasında fiyatı duyarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Tabii alabileceğiniz piyasadaki en pahalı minibüslerden biri olduğunu tahmin etmek zor değil. dört çarpı dört ve en güçlü motor seçeneğiyle ve en dolu olan versiyonuyla Harman Kardon ses sistemi de olan bir araç arkadaşlar. Orta sıranın diz mesafesi arka sıraya göre biraz daha iyi. Şöyle bakın, burada <laughs> bir karışımdan daha fazla mesafe var. Arka taraftaki dijital klimamızın görüntüsü bu şekilde. Buradan fan hızını ayarlıyorsunuz. Sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. İşte kafaya, yüze, ayağa şeklinde de buradan yönü ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de otomatik moda alabiliyorsunuz. Buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Bu özellikleri buradan ayarlayabilirsiniz. Buradaki parçaları da kendinize göre yönlendirebiliyorsunuz. Şöyle sağa sola doğru çevirebiliyorsunuz. Bir şey dikkatimi çekti. Zemindeki halı kaplaması gayet iyi arkadaşlar ve kalın bir malzemeden yapılmış ve kalite hissiyatı da gayet iyi, yumuşak hissettiriyor. Demişken burada iki tane de U S B tip C girişleri var. Diğer Life paketten farklı olarak Dynaudio ses sistemi, çift ayar kapı, far aydınlatmaları, bunlar farklı. Ve ön tarafa geçtiğimde detaylara devam edeceğiz. Şimdilik farklar bunlar. Kapı içi detaylarımız da güzel. Kapının altında gizli bir yerimiz var. Onun üzerinde açık bir alan var. Su şişesi için burada büyük bir alan var. Şurada bir eşya bölümü var ki bunun içerisinde yine yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Şu detaylar güzel. Burada farklı farklı bir işlemeler var. Detaylar yine krom dekor kaplamaları var burada. Kapıyı açıp kapatacağımız yere bile yine bir eşya koyulabilir. Cam kumandalarımız üstleri böyle krom detaylarla kaplanmış durumda. Bakın dekor kaplamalarımız da bu şekilde. Kaputumuzu iki kez çekerek açıyoruz. Elektrikli bel desteği olan bir koltuğumuz var. Onun haricinde diğer destekler manuel olarak ayarlanıyor. Şöyle bir kolçağımız var şoför tarafı için. Diğer tarafında da bir kolçak var. En güzeli tabii ki bir baldır desteğinin olması. Bunu da kendimiz ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ileri geri ayarlayıp baldırımızı uzun seyahatlerde acımasının önüne geçebiliriz. Yine burada da bir ayak aydınlatması var eşikte. Hemen bir krom detay da yine buraya doğru eklenmiş. Bir şey dikkatimi çekti. Baldır desteğini artı yükseklik de arttırabiliyorsunuz. Yani şurası yukarı aşağı doğru da hareket edebiliyor ucu. Bunun ayarlanabiliyor olması da güzel. Bakın şu an yukarı doğru kaldırıyorum. Ayaklarım yerden kesilecek. Şu an en üst noktaya geldi. Hatta şöyle aşağı doğru da indirebiliyorum. Şu ayar güzelmiş. Hem ileri doğru hareket edebiliyor hem de yukarı aşağı doğru da özellikle şu ön tarafı hareket edebiliyor arkadaşlar. Basit ekran diyor. Şöyle bilgiler görüyoruz. Asistanlarda neler varmış? Bakın şerit takip ve adaptif hız sabitlemenin ekranı buraya geliyor. Direkt buralar küçüldü ve hız buraya geldi. Farklı bir ekrana geçmiş oldu. Şöyle adaptif hız sabitlemeyi görmüş olduk. Yağ ömrünü görebiliyoruz.
Lastik basınçlarını görebiliyoruz. üç nokta ikiymiş şoför tarafı, üç nokta altı, üç nokta altı barmış burası. Bu da güzel. Lastik basınçları görebiliriz. AdBlue seviyesi yüzde kırk yedi demiş. Dizel egzoz filtresinin de görebiliyor olmak ne güzel detaydan. Animasyonlar bayağı güzel bakın. Eco, şöyle bak etrafı. Sport buradan ayarlanabiliyor. Şöyle bakın çizgiler değişti. Kaygan yapabilirsiniz. Şöyle çekme taşıma moduna geçebiliyor. Arkaya bir romork geliyor ve toprak yol. Tabii bu araç dört çarpı dört olunca toprak yolda da çok güzel performans sağlayacaktır. Şuradan da klimaya geçebiliyorsunuz. Ön arka olarak ayarlanabiliyor. Bunu da şöyle değiştirelim. Fan hızını şuradan düşürelim biraz. Fan sesi size gelmesin. Kapattık. Bu şekilde bir klima ayarımız var. Grafikler ve ekranın çözünürlüğü gayet başarılı. Onu söylemem gerekir. Koltuk ısıtmalar da yine burada mevcut arkadaşlar. Bunun da sıcaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz buradan. Hem yolcu tarafı için de aynı şekilde ısıtma var. Bir artı da bu aracın ön camında da ısıtma var. Life pakette bu yoktu. Yine Style pakette bu da geldi. Şöyle ekrana ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şu çizgileri ben buradan görebiliyorum. Size de göstermeye çalışıyorum ama elimi de çekeyim bakayım netleşecek mi? Şöyle sola doğru geldim. Yani görmüş kadar oldunuz. Şurada da bunun tuşu var. Hemen onu da göstermiş olayım arkadaşlar size. Elektrikli el frenimizin hemen tuşu burada. Fanın arasına alınmış durumda. Alt tarafa baktığımızda şöyle bir bardaklık var. Şurada. Hemen arkadaşlar şöyle açılıyor. Bunda Life'dan farklı olarak bunda kablosuz şarj özelliği de var. Hem tip C hem tip A. İki tane giriş var burada. Bir tane de çakmaklık var. Farklı olarak Harman Kardon'un bakın merkezi hoparlörü burada. Köşelerde de yine Harman Kardon yazıyor. Bunlar güzel detaylardan. Burada da iki tane tip C giriş var. Bir bardaklık. Burada büyük bir eşya bölümü. Üst tarafında yine diğer tarafta Harman Kardon ses sisteminin detayları var. Burada bir torpido gözü var. Böyle kapaklı yukarı doğru. Dekor kaplamalar. Alt tarafta da yine bir torpido var ve amortisörlü olarak da burası açılıyor. Geri görüş kamerası burada. Bakın burası ayarlanabiliyor. Şu an duvarı gördüğü için böyle görünüyor. Ayna üzerinden ayarlayabiliyorsunuz detaylarını. Şu an arka tarafta bir şey yok. Şu anda normal aynaya dönüyor. Araç kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Bu araçta yolcu hava yastığı burada değil arkadaşlar. Göğüste değil, tavandan doğru geliyor. Yani şu güneşliğin önünden doğru aşağı doğru geliyor. Daha önce zaten bir kaza yapmış transporter görmüştüm. Onda da bu tavandan doğru açılmıştı. Ford Otosan'ın Kocaeli fabrikasında üretilen bir araç, yerli üretim. iki litrelik bir dizel motorla geliyor. yüz yetmiş beygir, üç yüz doksan Newton metre tork değeri sunuyor bu motor. Life paket yüz elli beygirle geliyordu. Bu araç sadece yüz yetmiş beygirle geliyor.
iki çeker veya dört çeker olarak satın alabiliyorsunuz. dört çeker olan versiyonun sıfır hızlanması on dört saniye, son hızı da yüz yetmiş beş kilometre olarak verilmiş. Bunlar fabrika verileri. Aracın kendi ağırlığı iki bin üç yüz kilo, ağır bir araç. Yakıt deposu elli beş litre, AdBlue tankı yirmi litre arkadaşlar. Uzunluğu da beş bin dört yüz elli milimetre ki bu long olarak geçiyor. Yani uzun versiyonu arkadaşlar bu araçlar, bize gelenler. sekiz ileri tam otomatik şanzımanla geliyor. Yine bu şanzıman da Ford tarafından alınmış, ağırlık olarak önden çekişli olarak çalışan bir dört çarpı dört sistemi var araçta. Size liste fiyatlarından bahsedeyim. Tabii arkadaşlar bunlar liste fiyatı. E, bayi ile iletişime geçerseniz Kocaeli Ark Otomotiv'deyim. Aşağı iletişim bilgilerini de bırakacağım. Size özel fiyatlardan da yardımcı olacaklardır. Caravelle Life iki sıfır T D I sekiz artı bir kişilik uzun versiyon yüz elli beygirlik olan versiyonun fiyatı iki milyon üç yüz altmış bin lira. Caravelle Style iki sıfır dizel yüz yetmiş beygirlik otomatik iki çeker olan bu aracın iki çeker olanı iki milyon beş yüz elli bin lira. Bu aracın fiyatı da iki litre yüz yetmiş beygir ve dört çarpı dört olan versiyonu fiyatı da iki milyon yedi yüz kırk bin lira arkadaşlar. Cam tavan özelliği de var. İsteyenizse elli bin T L farkla panoramik cam tavanlı olarak da satın alabilirsiniz. Ve bu aracı Ö T V muaf olarak da satın alabilirsiniz. Çünkü yerli üretim olduğu için bu aracı alabilirsiniz. Ama Ö T V tutarı iki yüz doksan beş bin T L olduğu için hani üç yüz bin desek iki milyon dört yüz bin liraya falan gelir arkadaşlar. Çok da mantıklı olmayacağı için, hani çok da karlı olmayacağı için mantıklı demeyeyim. Çünkü ihtiyacı olan insanların bu araca sahip olması gerekir. Hani böyle arkası geniş, uzun yıllar kullanılacak bir araç istiyorsanız böyle bir araca da sahip olmak isteyebilirsiniz. Videoyu artık yavaş yavaş sonlandırabiliriz arkadaşlar. Böyle bir aracı almak ister misiniz? Caravelle sizin tercihlerinizden biri olur mu? Onu da yorum kısmında buluşalım, dertleşelim, konuşalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.